Bodrum'da süngercilik ekonomik zorluklara rağmen yaşatılmaya çalışılıyor. Mazot fiyatlarının artışı ve personel giderlerinin fazlalığına değinen süngerci İbrahim Totoz, bu mesleği sürdürmek için desteğin şart olduğunu vurguladı.
Dünyadaki en kaliteli süngerleri çıkartıyoruz. Geçen seneye göre daha düşük. Çünkü bu sene biraz turizm herhalde geç başlayacak. Geçen sene yaptığımız satışlar daha bu tarihe kadar başlamadı. Ama bayram bitti. Bayramdan sonra yani önümüzdeki haftalarda Bodrum turizminin başlayacağını düşünüyorum. Turizm başlarsa da sünger satışları tekrardan yoğunlaşabilir. Bu sene süngere tekne çıkarmadık. Çünkü <clears throat> piyasadaki pahalılık, mazot pahalılığı, personel giderleri çok fazla. Ancak ufak tekneler çalıştırıyoruz. Yani günde yüz kilo sünger toplama kapasitemiz varken dört beş tekneden şu anda günde dört kilo beş kilo sünger, yani süngere kadar düştü. Ee, ve bu pahalılık bu şekilde giderse, yani mazot ve giderler bu şekilde giderse süngercilik bir iki sene bir sekteye uğramış olabilir. Yani zorlanıyoruz. Da bakanlığın daha çok önem vermesi lazım. Yerel yönetimlerin daha çok önem vermesi lazım. Çünkü süngercilik bitmek üzere olan bir meslek ve bitmemesi için mücadele ediyoruz. Yani teknelere daha çok yardımcı olurlarsa, liman paralarında daha uygunluk sağlarlarsa veya da işte devlet destek yaparsa mesleğin bitmemesi için mazot desteği veya işte tekne bakım desteği gibi belki bir tık daha ileriye götürebiliriz ama bu şekilde hiç desteksiz çok zor durumdayız.